İddialı minisiyle kameralar karşısındaki Selin Şekerci'nin güzelliği malum. Peki ya özel hayatındaki durumlar nasıl dediğinizi duyar gibiyiz.
Özel hayat yok. Olsaydı sen zaten benimle konuşurdun. <laughs> Haberin olurdu.
Magazin dünyasının yalnız güzellerinden Şekerci'nin bir aşk arayışı da yoktu.
Şu an herhangi bir kriter belirlemedim. Çünkü hayatıma kimseyi almayı düşünmüyorum.
Bilindiği üzere geçtiğimiz günlerde son yılların en büyük boks maçlarından biri gerçekleşti. Eski dünya ağır siklet boks şampiyonu Mike Tyson'la YouTuber ve boksör Jake Paul arasındaki maç tüm dünyada büyük yankı uyandırdı.
The fight the world's been waiting for.
Jake Paul'un galibiyetiyle sonlanan müsabaka birçok tartışmayı da beraberinde getirdi. 2007 Kickbox Türkiye şampiyonu Avatar lakaplı Çağan Atakan Arslan ise izlenme rekorları kıran maçı yorumladı.
Bence ticari bir maçtı zaten. Hatta bu sebepten dolayı maçı bile izlemedim. Hani sabah uykusuz kalan arkadaşlarımız vardı. Onlara <laughs> selam olsun ama ben böyle düşündüğüm için izlemedim. Mike Tyson her zaman bir efsanedir. Yani Tyson zaten şu anda 58 yaşında bir boksör. Yani refleksleri tabii ki zayıflamış. Eski performans ondan bekleyemeyiz ama en azından ilk iki round böyle bir çok vurmak isteyip de vuramadığı, böyle eldivenlerini ısırdı. Lan keşke anlaşmasaydık dediğini ben hisseder gibiyim. Tyson her zaman Tyson'dır.
Anne olduktan sonra gecelerde pek göremediğimiz Ezgi Mola'yla Bebek'te karşılaşınca bir iş toplantısından çıktığı düşünüldü.
Yok, arkadaşımızın 15. yılının kutlaması vardı. Markasının ona geldik. Yanında olmak için.
İstanbul trafiğinde karşılaştığımız Tolga Sarıtaş'la ekranları kasıp kavurduğu Teşkilat dizisinin değerlendirilmesi yapıldı.
Valla şahane gidiyor çok şükür. Hani güzel gidiyor, mutluyuz. Yoğun çalışıyoruz ama karşılığını alınca güzel yani. Evet.
Dizinin 5. sezonunda kadroya dahil olmasıyla Tolga Sarıtaş'ın reytingler üzerinde olumlu etki ettiği düşüncesi karşısındaysa oldukça mütevazıydı ünlü oyuncu.
Estağfurullah, bütün ekibin başarısı ama bütün ekip olarak çok mutluyuz yani. Sağ olasın. İyi akşamlar beyler. Teşekkürler.
Yeniköy'de kameralarımızda oldukça tanıdık bir sima var. Kaya Çilingiroğlu Ağustos ayında aşkını ilan ettiği genç sevgilisiyle görüntülerimizde. Ancak ne var ki mekandan tek başına çıktı. Kaya Çilingiroğlu ilk olarak bir yanlış anlamayı düzelterek başladı sözlerine.
Nevide Hanım'la falan alakası yok, başka biri. 4-5 aydır beraberliğimiz var.
Aşıklar görüntülenmekten kaçınsa da ilişkilerinin arkasındaydı.
Saklanmıyor canım, saklanan bir şey yok yani. Şimdilik belki de ailesi istemiyordur. Tamam.
Tanıştınız mı ailesiyle peki? O yüzden mi istemiyor yoksa?
Yok, tanışmadım.
Herkes aylar önce görüntülendiği 22 yaşındaki Nevide Çiçek'le aşk yaşadığını zannederken Kaya Çilingiroğlu'ndan itiraz geldi.
Benim ilişkim olmadı Nevide Hanım'la hiçbir zaman. Nevide Hanım'la benim arkadaşım falan olmadı. Hiçbir zaman da öyle bir şey demedim.
Genç sevgilileri nedeniyle zaman zaman eleştiri yağmuruna tutulan 60 yaşındaki Kaya Çilingiroğlu'nun sevgilisinin yaşı da merak edildi.
35 yaşında.
Bir diğer taraftan ilişkilerinde 4,5 ayı geride bırakan Kaya Çilingiroğlu'nun evliliğe bakış açısı da soruldu.
Yani şu anda öyle bir kafamda düşünce yok.
Kaya Çilingiroğlu ile sohbetimizin ardından aşıklar aynı araçla mekandan ayrıldı. İddialı ve cüretkar sahne kostümleriyle eleştiri yağmuruna tutulan Gülşen, Harbiye sahnesinde transparan elbisesiyle yine adından söz ettirdi. Bir ay arayla önce yakın dostu Metin Arolat'ı, sonra babasını kaybeden Gülşen'in ise gözyaşları Harbiye sahnesine damga vurdu. Eylül ayında kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Metin Arolat'ı yine Bir Başıma şarkısıyla anan Gülşen o anlarda gözyaşlarını tutamadı.
Kenan Doğulu ve Sakiler'in bir süredir üzerinde çalıştığı Sakiler Kenan Doğulu Söylüyor albümünün lansmanı geçtiğimiz günlerde gerçekleşti. Çok sayıda ünlü ismin katıldığı geceye Beren Saat damga vurdu. Albümü hakkında konuşan eşini kameralar önünde uyaran güzel oyuncu sosyal medyada eleştirilerin hedefi olduğu izliyoruz.
Ünlü müzik grubu Sakiler'in Kenan Doğulu'nun en sevilen şarkılarını yeniden yorumladıkları Sakiler Kenan Doğulu Söylüyor projesinin lansmanı geçtiğimiz günlerde yapıldı. Geceye katılanlar arasında Beren Saat, Derya Uluğ, Aybüke Pusat, Tolga Sarıtaş, Zeynep Mayruk, Engin Öztürk, Buse Terim, Serpil Doğulu ve Canan Doğulu da vardı.
Never take a L no more. Never take a damn thing slow. All I know is chase this
Etkinlik öncesinde Sakilerle birlikte basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Kenan Doğulu, takıp takıştırma konusunda grup üyelerinden geri kalmazken neşeli halleriyle röportajı şenlendirdi.
Politikacılarda oluyor ya, kule yapıyorsun. <laughs> Eskiden şeyler Süleyman Demirel falan böyle konuşurdu.
Kenan Doğulu o gece keyifli olduğu kadar heyecanlıydı da hayranı olduğu Sakilerle ortak bir projede yer almanın mutluluğunu yaşıyordu.
Ben Sakilerin hayranıyım. Yıllardır yaptıkları işlerle çok gurur duyuyorum. Çünkü çok eski arkadaşlarım, eski kardeşlerim aynı zamanda. Hasan'la ilk tanıştığımızda daha 15 yaşındaydı. <laughs> Şimdi 18 oldu.
3 sene dile kolay.
Çok büyüdü.
Onları takip ederken böyle bir fikir geldi aklımıza.
Projenin asıl sürprizi ise Aşkım Aşkım düetiydi. Ancak Kenan Doğulu bu bilginin basına sızdığından habersizdi. Haliyle soruyu duyunca şaşkınlığını gizleyemedi.
Bunu aslında sürpriz olsun istiyorduk. Teşekkür ediyoruz.
Bozdun işi.
Ben normalde hiç söylemeyecektim ama stüdyoda çok keyifli olduğumuz bir anda bir girivermiş oldum.
Çıkaramadık.
<laughs> Her zamanki gibi mikrofonu alınca orayı da söylemiş oldum. Çocuklar da dediler ki kalsın mı abi filan. Ben de tamam siz istiyorsanız kalsın. Öyle bir anımız da olmuş oldu.
Proje çalışmaları esnasında duygusal anlar da yaşanmış.
Kenan abi ilk defa hem Kenan abinin melodisi, müziği hem de babasının, sevgili Yurdaer Hoca'nın melodisini bir şarkıda biz buluşturduk. Mutluluk için şarkısı var Yurdaer Hoca'mızın. Onun bir arnamesiyle İncirin Dökülür'e başına koyduk introsuna ve Kenan abinin İncirin Dökülür'le birleştirdik. Öyle de bir anımız var.
Evet, çok tatlı, çok güzel olmuş.
Yani aslında Aşk Başı'ndan daha önemli bir şarkımız İncirin Dökülür bence.
Bana da sürpriz oldu bu arada.
Daha anlamlı.
Bana söylemeden yaptılar onu ve gözlerim doldu falan. Çok tatlıydı.
Rahmetli babasından övgüyle bahseden Kenan Doğulu, sulu göz biri olduğunu itiraf etti.
Çünkü arkasından konuşan insanlar o kadar iyi bahsettiler ki ondan, hep şöyle adamdı, böyle adamdı, şu kadar iyi kalpliydi, herkese destek olurdu, şu bu falan. Bana hep ışık oldu. Ben de öyle bir adam olmak hayaliyle büyüdüm. Onun için o yüzden onun melodilerinden bir tanesini bizim bugün artık hayata geçirdiğimiz bir şeyde duymak gerçekten beni çok duygulandırdı. Zaten ağlak bir insanın böyle sorular sormadı. <laughs> Evet tabii, ben sulu göz Kenan diye şeyim var.
Bunun şakası mı olur abi? <laughs>
Peki ünlü sanatçı en son ne zaman ve neden ağlamıştı?
Kullanıyorum. Dün mesela ağladım. Bu böyle üzüntüden ağlamak değil. Mesela işte o kabiliyet yarışmaları falan var ya, orada bir güzel şarkı söylediği zaman da ağlıyorum yani. Olayım biraz kesin.
Birazdan da ağlayacağız o zaman.
Kenan Doğulu'ya son olarak başka müzik gruplarıyla çalışmayı düşünüp düşünmediği soruldu.
Hayır, izin vermeyiz falan.
Abi bu nasıl soru ya? Grup değil mi abi? <laughs>
Bunlar mafya, öyle bir şey yok.
Röportaj sonrası Beren Saat'i karşılamak için yanımızdan ayrılan sempatik popçu eşiyle buluşur buluşmaz romantik bir öpücük kondurdu. Birlikte kameraların karşısına geçen aşıkların mutluluğu gözlerinden okunurken aksesuar seçimindeki uyumları da dikkatlerden kaçmadı.
Tencere kapak misaliyiz bu hayatta. Sen başla ben tamamlarım, ardına bakma.
Beren Saat'in albümü ne zaman müzikseverlerle buluşacaktı peki? Kenan Doğulu soruyu yanıtlarken Beren Saat'in eşini kameralar önünde uyarması dikkat çekti. Doğulu'nun açıklama yaptığı esnada araya giren Beren Saat'in mimikleri ve konuşma şekli sosyal medyada eleştirildi.
Aslında şu anda albümümüz hazır. Beren'in programına göre uyduracağız. Nisan ayı gibi diye tahmin ediyoruz, değil mi? Öyle mi?
Tarihi açıklamıyoruz.
Öyle bir şey.
Ne zaman?
Planlıyoruz şu anda. Çalışmalar devam ediyor.
Beren Saat'in en sevdiği Kenan Doğulu şarkısı hangisiydi peki?
Ya, seçmek zor oluyor. <laughs> Daha önce böyle bir challenge olduğunda Kir Beyaz Kedi demiştim.
Evet.
Ya ama gerçekten benim için seçmek çok zor. Yani dediği gibi bazı şarkılarda benim de katkım var. Yani o yüzden benim için seçmek çok zor.
Röportaj boyunca laf lafı açtı ve sıra Beren Saat'in ne zaman ekranlara döneceği sorusuna geldi.
Okuyorum, okuyorum. Sürekli projeler okuyorum. Film çıkacak Bu sezon.
Evet.
Onun dışında şimdilik başka açıklayabileceğim bir şey yok ama senaryolar sürekli okuyorum. <laughs>
Güzel şarkıcı Derya Uluğ ise sevgilisi Asil Gök'le gelmişti geceye. Kıyafet seçiminde uyumu yakalayan çift sade bir şıklık sergilerken Derya Uluğ karın kaslarıyla beğeni dolu bakışları üzerinde topladı. Geçtiğimiz günlerde doğum gününü kutlayan Asil Gök eğlencenin dozunu kaçırınca ayakta durmakta güçlük çekmiş, hatta geçici görme kaybı bile yaşamıştı.
Doğum günü çok olay oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Abi, ne olayı ya?
Arkadaş grubuyla.
Ben hiçbir şey olduğunu hatırlamıyorum. <laughs> Hiçbir şey olmamış gibi geliyor bana.
Bir olay olmadı aslında.
Onlar hatırlamıyorlar ancak biz hemen hatırlatalım.
Gel. Göremiyorum. Gel. Özgür sen de gel. Vallahi göremiyorum ben. Alayım abi buradan. Evet. Abi ben göremiyorum ya. Nereye geldim?
Teşekkür ederim.
Çok kötüyüm ben ya.
Nasılsınız? Çok güzel bir doğum günüydü.
Dayım ben çok kötüyüm ya.
Nasıl geçti doğum günü hemen sorsaydık.
Çok kötüyüm abi. Çok kötüyüm.
Bu arada Derya Uluğ doğum günü hediyesi olarak sevgilisine piyano almış.
O bana piyano aldı. Çok teşekkür ediyorum. En çok sevdiğim şeyi aldı.
Şu an ediyor değil mi ama?
<laughs>
Eyvah. Gerçekten teşekkür şu anda mı oldu
Yok ya.
Hayır
Hayır canım, şaka
Derya?
ya, kaç kere ettim?
yapıyorum.
4 kere falan ettim.
Evet, şaka yapıyorum.
Oyunculuk teklifleri alan ünlü şarkıcının bölüm başı 3 milyon TL alacağı bir projeyi elinin tersiyle ittiği iddiası var. Bakalım doğru muymuş?
3 milyonu reddettiğiniz de söyleniyor oyunculuk için.
Kim diyor?
Doğru mudur?
Kim diyor bunları? Öyle bir şey yok.
Dedikodular.
Yok, dedikodu işte.
Bu esnada Asil Gök'ün sohbete adapte olmadığını fark eden muhabir beyefendiyi uyarınca Derya Uluğ sevgilisine tatlı bir sitemde bulundu.
Asil Bey bir daldınız.
Aa, ben dinliyordum sizi ya.
Sen bizi mi dinliyorsun, orayı mı dinliyorsun?
Yok, sizi dinliyordum ha vallahi.
Ben emin değilim. Emin misin?
Evet.
Orayı dinliyor gibisin.
Vallahi sizi dinledim ya.
Evet, çok biz de şu an muhatap Güzel miydi?
Güzeldi. Hayır, güzel. <laughs>
<laughs> Ne konuştuk Allah rızası?
Son sorumuz neydi?
Ne konuştuk?
Reddettiğini duydunuz mu?
Oyunculuk dedi yani.
Tamam, sonra?
Sonra 3 milyon dedi, orada kal. <laughs>
Bize iki tane kelimeyi almış. Oyunculuk 3 milyon.
Sandık Kokusu dizisinde rol alan Engin Öztürk set yorgunu olmasına rağmen bu özel geceyi kaçırmamıştı.
O zaman.
Bugün setteydim işte, bir havada garip ya.
Hı hı.
O yüzden biraz yoruldum bugün.
Evet. Nasıl gidiyor efendim? Sandık kokusu çok konuşuluyor özellikle.
Çok güzel. Çok güzel, çok konuşuluyor. Zaten oturmuş bir ekip vardı ya orada biliyorsunuz. Ondan sonra bu sene daha da bir enerji arttı bence geçen seneye takiple. Ya biz çalışırken gerçekten klişe muhabbet de çok mutluyuz ya. Yani 10 yıl, 15 yıl gitse çalışırım herhalde bu şekilde.
Yakışıklı oyuncunun canlandırdığı karakterle arasında benzer yönler var mıydı acaba?
Ne zenginim.
<laughs> Ne holdingim var. Hiçbir benzer tarafım yok.
Genç kızların sevgilisi Engin Öztürk bu ilgiyi kaybetmenin korkusunu yaşıyor muydu?
O biter, yenisi gelir ya. O <laughs> şey yapar yani, hani biz sonrasının sevgilisi olur. Sonra herkesin sevgilisi olursak of.
Beyefendi oyunculuğunun yanı sıra müzikle de uğraşmayı ister miydi?
Size de bir albüm çıkar mı veya bir single çıkar mı? <laughs> Kenan Doğulu hazır. Hazır Kenan Doğulu arkadaşınızken dedi.
Çıkmaz. Çıkmaz, çıkmaz. Aman çıkmasın. Sizin iyiliğiniz için.
Son zamanlarda başrol oyuncularının aldığı ücretler tartışma konusu. Engin Öztürk bu konu hakkında ne düşünüyordu dersiniz?
Yani ben en yakın arkadaşımın ne kadar kazandığını da bilmem. Biz söylemeyiz birbirimize, saklamaktan değil, hani ilgilendirmez birbirimizi. Arz talep meselesidir ya. Yani bir o kadar kazanıyor demek ki o kadar verebiliyorlar.
Engin Bey, siz hiç 3 milyon kazandınız mı bölüm başı?
Toplamda mı?
Bölüm başı.
<laughs> Hayatım boyunca mı?
Bölüm başı ya.
<laughs> Hayır, kazanmadım.
Geceye kızı Canan Doğulu ve damadıyla katılan Serpil Doğulu ise heyecanını ve mutluluğunu paylaştı.
Her zaman heyecanlıyım, her zamanki gibi, ilk günkü gibi heyecanlıyım.
Peki.
Çocuklarımın başarısı beni çok mutlu ediyor, siz de bilirsiniz.
Elif Buse Doğan da oradaydı. Ünlü şarkıcı Özbekistan seyahati hakkında konuştu.
Benim de yıllar öncesinde orada zilleri taktı, çıkı çıkı yaptı isimli okumuş olduğum şarkı orada bayağı bir viral olmuştu. Beni de davet ettiler. Orada 5-6 tane şarkı okudum. Onu da okudum. Çok güzel karşıladılar. Bayağı tanınıyormuşum orada.
Gecenin ünlü konuklarından Belçin Bilgin kameralara sadece poz verirken Teşkilat dizisinin çekimlerinden fırsat bulup etkinliğe katılan Aybüke Pusat muhabirlerle kısa bir sohbet gerçekleştirdi.
Çok yoğun çalışıyorum ama her şeye rağmen burada olmam lazımdı bugün.
Tam da onu söyleyecektim. Yani bu yoğunlukta nasıl yetişebiliyorsunuz? Bu tempoyu nasıl ayarlıyorsunuz?
Vallahi insan isteyince yapıyor her şeyi öyle ya da böyle. Çok burada olmak istemiştim bu gece. Şansa benden yaver gitti. İşimi gücümü erkenden bitirdim. Koştu koştu buraya geldim.
Buse Terim de sıkı bir Kenan Doğulu hayranı olarak gecedeydi. Ancak ünlü güzeli bir sürpriz bekliyordu. Eski eşiyle pişti oldu.
Eski eşiniz Volkan Bey de içeride şu anda ama karşılaşmalar sizin için problem yaratıyor mu?
Yok, benim için hiç problem değil. Sonuçta bizim iki tane kızımız var. O yüzden karşılaşmamız çok normal.
Görüşüyor musunuz peki çocuklar için?
Çocuklarımız için tabii ki görüşüyoruz.
Bir araya geliyorsunuz tekrardan.
Tabii ki görüşüyoruz.
Boşanma sebepleri de çok konuşuldu aslında ama sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Benim söylemek istediğim bir şey yok.
Röportaj sonrası masasına geçen Buse Terim, eski eşi Volkan Bahçekapılı'yla göz göze gelmemek için büyük çaba sarf etti. Röportaj sırası bu kez Tolga Sarıtaş Zeynep Mayruk çiftine geldi.
Yani Kenan Doğulu'nun bütün külliyatına hemen hemen hakim biri olarak çok heyecanlıyım bu albüm için. Ki Sakilerle birleşimini çok merak ediyorum. Sakileri tabii çok daha yeni tanıyoruz şey olarak ama onun da sevdiğimiz şarkıları var. Heyecanlıyız albüm için. Bakalım, çok merak ediyorum.
Röportaj bitiminde sahneye çıkan Tolga Sarıtaş aldı sazı eline ve Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım türküsünü yorumladı.
Gece, gündüz gece, gündüz gece var.